Aziz vatandaşlarım, kıymetli basın mensupları, bugün Antalya'da 3 ilimizin durumu ile ilgili tedbirleri ve uygulamaları yerinde değerlendirmek için bir toplantı yaptık. Toplantımıza valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve il sağlık yöneticilerimiz katıldı. Salgın yönetiminde Antalya, Burdur ve Isparta'nın durumunu her yönüyle ele aldık. Bugün virüsün hareket alanlarını kısıtlayacağımız, ona yayılma şansı tanımamak için gayret edeceğimiz sıkılaştırılmış tedbirlerin uygulanacağı 17 günün ilki. Sokağa çıkma kısıtlamasının daha sıkı olarak uygulandığı bu dönem öncesinde tatil beldelerimize doğru olağandan daha fazla hareketlilik gerçekleşti ve başka illerden kısıtlama süresini turizm bölgelerinde geçirmeye karar veren vatandaşlarımızın hareketliğine sebep oldu. Bu durumun virüsün yayılması için yeni bir fırsat olmaması amacıyla tedbir ve uygulamaları yerinde görmek üzere Antalya'da bir durum değerlendirmesi yaptık. Sıkılaştırılmış kısıtlamaların ilk gününde vatandaşlarımızın çok iyi uyum gösterdiklerini izledik ve bu durumdan son derece memnun olduk. Vatandaşlarımıza gösterdikleri hassasiyet için özellikle teşekkür ederim. Aşı programımızda planlanan sevkiyat takvimiyle uyumlu olarak ve birinci doz aşısını olmuş vatandaşlarımızın ikinci doz aşılarını uygulayacağı güne kadar saklı tutarak aşılamaya devam ediyoruz. Daha fazla aşı temin edildikçe günlük aşılama miktarı da artacak. Bugün itibariyle ülkemizde üçüncü bir aşının daha kullanımına onay verildi. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuz Sputnik aşısının acil kullanım onayını bugün verdi. En kısa sürede bu aşı da ülkemizde kullanıma başlayacaktır. 6 ay içinde 50 milyon doz aşı teslim edilmesi ve ilk sevkiyatın bu ay gerçekleşmesi beklenmektedir. BioNTech aşısı Haziran sonuna kadar 30 milyon doz olarak ülkemize teslim edilmiş olacak. Benzer şekilde Sinovac aşısı da tedarikte yaşanan olumlu gelişmelerle yakında planlandığı şekliyle sevk edilmeye devam edecek.
BioNTech aşısı ile ilgili olarak bilim kurulumuzun aldığı iki doz arası uygulama süresinin 28 günden 6-8 haftaya çıkarılması kararının yanlış anlaşıldığı görülmektedir. Öncelikle bu karar bilimsel gerekçelerle ve somut kanıta dayalı verilerin incelenmesiyle alınmış bilimsel bir karardır. Bu durumun ilk doz aşısını olup ikinci dozları için randevu alan vatandaşlarımızı etkilemediğini daha önce de açıklamıştım. Alternatif bir uygulama yöntemi olarak iki doz arası sürenin uzatılmasının uygun olduğuna bilim kurulumuz karar vermiştir. Yeni uygulamalarda bu süreler dikkate alınacaktır. Kısıtlamalar ile birlikte vaka sayılarında zirveyi gördüğü günden bugüne önemli bir düşüş yaşanmıştı. Sıkılaştırılmış kısıtlamalar ile birlikte vaka sayısındaki düşüş hızının da daha da artacağı öngörülmektedir. Kısıtlamalara uyum iyi seviyede başladı. Böyle devam etmesi halinde bayram sonrasında çok daha öngörülebilir planlar yapabileceğiz. Şimdi sizlere salgının seyri açısından bulunduğumuz il Antalya ve değerlendirdiğimiz diğer iki ilimiz Burdur ve Isparta hakkında bazı bilgiler vermek isterim. Antalya'da her biri 3 kişiden oluşan filyasyon ekip sayımız 358. Sabahki açıklamamda da altını çizdiğim üzere Antalya'da son bir haftada vaka sayısı %35 oranında azaldı. Antalya'da yatak doluluk oranımız %47.7. Yoğun bakım doluluk oranımız ise %66.3. Antalya hemşehrilerimizin de ilgisiyle aşılama programını başarıyla yürüten illerimizden. 65 yaş üstü vatandaşlarımızın Antalya'da aşılanma oranı %85. Burdur'da 127 olan filyasyon ekibimiz var. Vaka sayısında son bir haftada %25 oranında azalma var. Yatak doluluk oranımız %32.7. Yoğun bakım doluluk oranımız ise %52.9. Burdur'da 65 yaş üstü vatandaşlarımızın aşılanma oranı %83. Isparta'da 311 filyasyon ekibimizle mücadeleye devam ediyoruz. Vaka sayısı son bir haftada %35 oranında azaldı. Yatak doluluk oranımız Isparta'da %53.1, yoğun bakım doluluk oranımız ise %70.4. Isparta'da 65 yaş üstü vatandaşlarımızın aşılanma oranı %84.
Antalya ilimiz sağlık yatırımları açısından önemli bir döneme girmiştir. 1000 yataklı Antalya Şehir Hastanemizin inşaatına başladık. Kumluca Devlet Hastanemizin 50 yataklı ek binası ve Kepez Halk Sağlığı Laboratuvarı inşaatımız devam etmektedir. Antalya Amatem Çamatem inşaatımızı da bu yıl tamamlayacağız. 300 yataklı Aksu Devlet Hastanemizin, 200 yataklı Alanya Devlet Hastanemizin ve 100 yataklı Döşemealtı Devlet Hastanelerimizin inşaat ihalelerini yapmış bulunuyoruz. 150 yataklı Konyaaltı Devlet Hastanesi proje çalışmalarını tamamlıyoruz. Bu yıl içerisinde Konyaaltı Ağız Diş Sağlığı Merkezimizin ihalesini yapacağız. 300 yataklı Manavgat Devlet Hastanemizin proje çalışmalarına başlamış bulunuyoruz. Bu yıl projelerini tamamlayacağız. Bunların dışında birçok noktada aile sağlığı merkezi proje çalışmalarımız devam etmektedir. Isparta Şehir Hastanemizde 4 yıldır vatandaşımıza hizmet sunuyoruz. 50 yataklı Şarkikaraağaç Devlet Hastanesi ek binamızın ihalesini yaptık, inşaatına başlıyoruz. Ayrıca 50 yataklı Yalvaç Devlet Hastanesi ek binasının ihalesini yapacağız. Isparta Aksu İlçe Entegre Hastanemizin proje çalışmalarına da başlıyoruz. Burdurlu vatandaşlarımıza sağlık hizmet sunumuna katkı sağlayacak 400 yataklı Burdur Devlet Hastanemizin inşaatına hızlı bir şekilde devam ediyoruz. 3 adet aile sağlığı merkezi inşaatımız devam ediyor. Çavdır İlçe Entegre Hastanemizin ihalesini yaptık. İhtiyaç olan 112 acil istasyonları, sağlıklı yaşam merkezleri ve aile sağlığı merkezleri planlama ve projelendirme çalışmalarımız devam ediyor. Yarının bugünden daha güzel olacağı inancıyla var gücümüzle gayret ediyoruz. Milletçe büyük bir fedakarlık örneği gösteriyoruz. Bunun kazanımlarını göreceğimiz günlerin yakın olduğunu bilmenizi isterim. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Sorularınızı alabilirim.
Evet, Anadolu Ajansı Hatice Özdemir Tosun. Sputnik V aşısından bahsettiniz efendim. Acil kullanıma onay verildiğini söylediniz. Ne zaman kullanıma başlanacak, üretimi ne zaman olacak, detayları nelerdir? Bilgi alabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum. Sputnik aşısıyla ilgili sözleşme 2 gün önce imzalanmıştı biliyorsunuz. Bugün de acil kullanım onayı TİTCK kurumumuz tarafından verilmiş oldu.
Bu sözleşme gereği 6 aylık zaman diliminde 50 milyon doz aşının Türkiye'ye gelmesi planlandı. Önümüzdeki özellikle Mayıs ayından itibaren bu aşıların ilk etabının geleceğini söylemek istiyorum. Önümüzdeki özellikle bir hafta 10 gün içerisinde hangi takvimle özellikle Mayıs ayında, Mayıs ve Haziran ayında ne kadar aşının gelebileceği konusu netleşmiş olacak. Onu da zaten netleştiğinde sayın kamuoyuna da bilgilendirmiş oluruz. Teşekkür ediyorum.
Efendim, Demirören Haber Ajansı Alparslan Çınar. Türkiye'de şu anda mutasyon virüste ne aşamadayız? En son yaptığınız açıklamada Hindistan'dan gelen mutasyonla 5 kişinin pozitif vaka olarak İstanbul'da saptandığını ve karantinaya alındığını söylemiştiniz. Şu anda ne durumdayız? Bu sayı arttı mı? Öğrenebilir miyim? Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Mutasyonla ilgili daha önce de ifade ettiğim şekliyle ağırlıklı İngiliz varyantı görülmekte. Ve bunun dışında Güney Afrika ve Brezilya varyantını da zaten gördüğümüzü ifade etmiştim. En son Hindistan varyantı olarak bilinen bir varyantın 5 vakada görüldüğünü ifade etmiştim. Bu sayıda bir artış şu an söz konusu değil. Ama bizim gördüğümüz şöyle bir durum var. Özellikle mutasyonla birlikte bulaşıcılığın arttığını, İngiliz varyantıyla %70 oranında bu bulaşıcılığın arttığını biliyoruz. Genel anlamda bulaşıcılığın artmasıyla birlikte virülansın azalmadığını da biliyoruz. Hatta yer yer daha da arttığını belirten çalışmalar da var. Hindistan mutantı varyantı içinse 5 vakamızda gördüğümüz ciddi bir sorunların olmadığını, ayakta takip edildiklerini söyleyebilirim ve bu varyant yeni bir varyant olduğu için de yakın takibi alıyoruz. Teşekkür ediyorum.
İhlas Haber Ajansı'ndan İsa Akar. Aşı tedariğinde son durum nedir Sayın Bakanım? Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Aşı tedariğiyle ilgili bildiğiniz gibi Sinovac aşısını yapılan sözleşme ile erken dönemde Nisan ayı sonu itibariyle sözleşme gereği 100 milyon aşının gelmesi gerekiyordu. Ama özellikle üretilen ülke kendi vatandaşları için öncelikle kullanmak istediğinden sözleşme gereği olan bu aşı miktarı gelmemiş oldu. Ve özellikle Tedarikte yaşanan son günlerde olumlu gelişmelerle sevkiyatın da önümüzdeki günler tekrar başlayabileceğini buradan söylemek istiyorum. Yani Nisan ayında bu anlamda bir sevkiyatın olmadığını ama Mayıs ayında tedarikle ilgili olumlu gelişmelerle birlikte sevk durumunun başlayacağını önümüzdeki günler bir hafta 10 gün içerisinde bunu da netleştirip kamuoyuna zaten bu bilgiyi vermiş oluruz. Ayrıca şu an toplam BioNTech ve Sinovac aşısı olarak 6 milyon doz aşımız var. Kullanılmak üzere. Hazırda. 23 milyona yakın doz aşı yapıldı biliyorsunuz. İlave olarak 6 milyon doz aşımız da şu an hazırda var. Ayrıca dün Uğur Hoca ile tekrar görüştüğümde Mayıs ayı için 1 milyon doz daha aşının geleceğini, Haziran ayı içinde 30 milyon doz aşı için sorun olmadığını, bu miktarı da özellikle Uğur Hoca daha da arttırma noktasında bir gayret içinde, gelecek hafta salı veya çarşamba günü bu konuyu netleştirmiş olacağız. Ve BioNTech içinde daha önce bildiğiniz gibi 30 milyon dozluk bir anlaşmaydı. Bu yeni dönemde bu 30 milyon doz anlaşmayı 90 milyon doza çıkarmış oluyoruz. Önümüzdeki özellikle yaz dönemi itibariyle bu 90 milyon dozun erken dönemde yazdan önce de gelmesi için yoğun gayret içindeyiz. Hoca da özellikle bu noktada bir gayret içinde bulunuyor. Gelecek hafta bu netleşmiş olur. Yani ayrıca bir de demin de söyledim, Sputnik aşısı Mayıs ayı ve devamında 6 aylık zaman diliminde 50 milyon doz aşıyla birlikte önümüzdeki dönemde Haziran'la birlikte daha yoğun aşının geleceğini ve Haziran'da daha önce de yine ifade ettiğim şekliyle 40 yaş üstü vatandaşımızı, özellikle en az 40 yaş üstü vatandaşımızı aşılama noktasında kararlıyız. Yaz dönemi itibariyle de 18 yaş ve üstü herkesin aşılanması için yoğun bir çaba içindeyiz. Teşekkür ediyorum. Evet.
TRT Haber'den Onur Altan ben. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'na soru sormak istiyorum Sayın Muhittin Böcek'e.
Buyurun.
Efendim, siz koronavirüsü ağır bir şekilde atlattınız. Vatandaşlara tavsiyeniz, bir öneriniz olur mu? Bu konuda neler söylersiniz?
Bu kişisel bir soru oldu Sayın Başkan.
Kişisel oldu Sayın Bakan.
Buyurun. <laughs>
Tabii ki öncelikle bu süreçte Sayın Bakanıma, sağlık çalışanlarına, Akdeniz Üniversitesi rektörümüze, herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii ki son derece pandemi süreciyle ilgili bu yaşadığım olay gerçekten bize çok ders oldu. Biz sürekli vatandaşlarımızın sosyal mesafeyi korumalarını, bütün toplantıdır, Büyükşehir Belediyesi olarak ulaşımla ilgili zaten Sayın Bakanımız bu talimatlarını hep bizlere veriyorlar ve gerekli çalışmaları o şekliyle yapıyorduk. Kendimiz bu konuda rahatsız olduk ama şükürler olsun ki bugünlere geldik. Ben Sayın Bakanımızın şahsında tüm sağlık çalışanlarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu süreçler geçti. İnşallah bundan sonra bütün vatandaşlarımıza hep sağlıklı güzel günler diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben bu arada bizi bu ziyaretimizde yalnız bırakmayan Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, milletvekili arkadaşlarıma, Rektör Hanım ve Ömer Hoca'ya ayrıca teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.